Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. Kâlel müellifu rahimehullah keinil meksurati muhaffefeten. Kaf burada teşbih için. Değil mi? Kein el meksurati, ini meksure gibidir. O ini meksure ne olduğu halde? Muhaffefeten, tahfif edilmiş olduğu halde. Şimdi arkada dedik ki leyte illa leyte dedi bak. Tamam mı? İlla leyte, leyte müstesna. Şimdi ma bitişirse ma'yı kaffe, bu huruf müşebbe bil fi'le. Tamam mı? Bu huruf-u müşebbe bil fi'l yani inne, enne, keenne, lakinne, leyte, lealle. Bunlara ma'yı kaffe bitişti mi o zaman bunlar amel etmezler. Tamam. İnnemallahu ilahun vahidun. İlla leyte dedi orada. Leyte müstesna. Yani feyecuzu el emrani, iki iş caizdir. Ne demek iki iş? El i'malu vel ihmalu. Yani leytenin amel etmesi de caizdir. Leyte ma olduğu zaman. Leyte ma olduğunda i'mali de caizdir, ihmali de caizdir. Amel etmemesi de caizdir. Geçmişti şiirde bak. Ela leytema hâzel hamamu hâzel hamame. Hâzel hamame dersin, mensup amel etti. Yok. El hamamu dersin, amel etmez. Leytema haza, haza ismi dersen isimden bedel yaparsın. O zaman el hamame. Hazayı ismi demezsin leytema. Ma geldiği için ameli lağv oldu. O zaman müpteda olur. Müptedadan bedel el hamamu olur.
Mamu.
Feyecuzu caiz olur. El emrani iki iş, yani el i'malu vel ihmalu, yani i'mal amel ettirilmesi, tamam mı? Amel ettirilmesi caizdir. Evet. Yani amel ettirebilirsin. Vel ihmalu ademul i'mal yani. Amel ettirmemek de caizdir. Ne gibi? Ke in. İn gibi. Tamam mı? Ne gibi? Ke in. İn gibi.
İn. Öyle in ki el meksurati hemzesi meksur yani en değil in. En değil in. Tamam mı? El meksurati. Elif nun maddesinin hemzesi kesreli. El meksurati kesreli in gibi. O in ne olduğu halde hale kevni in muhaffefeten. Muhaffefe. Yani inne değil yani. İnne oldu mu amel etmesi amel ediyor zaten. İn olduğu zaman da in zeyden kaimun, in zeyden lekaimun, in zeydun lekaimun. Tamam bak. İn zeyden, in zeyden, in zeyden amel ettiğinde lam getirirsin getirmezsin. Lam getirilmesi daha iyi. İn zeyden lekaimun, in zeydun lekaimun. Tamam. İn muhaffif olduğu zaman da i'mal de caiz, ihmal. Leyte de diyor, may kafe ile beraber olduğu zaman i'mal de caiz, ihmal de caiz. Şimdi şerhe diyor. Şerh. Ma'na hâzâ. Bunun manası, bundan kastedilen ne şimdi? Bundan maksudumuz nedir? Ma'na hâzâ. Bunun anlamı ennehu şan kema yecuzu caiz olduğu gibi. Ne caiz olduğu gibi? El i'malu amel ettirilmesi vel ihmalu ve amel ettirilmemesi. Amel ettirilmesi ve amel ettirilmemesi caiz olduğu gibi nerede? Fi leytema. Leytema'da. Yani leyteye may kafe bitiştiği zaman müellifimiz dedi ki illa leytema feyecuzul emranu el i'malu vel ihmalu yecuzu caiz olur fi inne. İnne de bak. İnne de. Tamam. Ama o inne ki el meksurati kesreli inne bak. Kesreli. Yani kesresi ne? Elif'in maddesinin hemzesi meksur. Ne vakitte? İzâ huffifet. Ne vakit? İzâ huffifet tahfif edildiği zaman inne muhaffefe olduğu zaman in. Ke ini in gibi el meksureti meksure muhaffefeten. Muhaffefe olduğu halde. Ke kavlike senin sözünde olduğu gibi. İn zeydun lemuntalikun. Bak burada amel etmemiş. İn. İn neden muhaffef? Nereden alındı? Le. Oradaki lam bize diyor ki bu in, ini muhaffefedir. İn zeydun, zeydun müpteda olmuş. Lam, lam muzahlika, muntalikun, inin müpteda var. Zeydun, o müptedanın haberi. İn amel etmedi. Peki amel de eder. Ve in zeyden muntalikun. Bak, in zeyden. Zeyden nedir? İsmu in, muntalikun, haberu in. Le muntalikun. O da olur.
Vel ercahu, ercah olan nedir? Tercihe şayan olan yani. İni muhaffefe olduğu zaman tercih edilen şey nedir? El ihmalu, ihmaldır. Yani amel ettirilmemesidir. Lam-ı muzahlaka gelir ve amel ettirilmez. Neye göre? Akse leyte. Leytenin aksine yani. Akse leyte, leytenin aksine olduğu halde. Yani leyse, leyte, leyte amel ettirilir. Leyte ma ile beraber olduğu zaman, tamam mı? Ama ini muhaffefe olduğu zaman amel ettirilmemesi racihtir. Tamam mı? Kâle Teala. Cenab-ı Allah şöyle buyurdu. Kâle Teala. Cenab-ı Allah şöyle. Şimdi bunda dikkat edeceğiz bu ayette. Şöyle. Şimdi bizim kıraate göre var. Bizim kıraate göre bizim örneğimiz olmuyor yani. Ha. Tamam mı? İn küllü nefsin lema aleyha hafizun. Şimdi bizim kıraatte lemmadır. Bit teşdid. Lemma aleyha hafız. Lemma olursa bit teşdid bir mana illa olur. İlla olur. İn de ini nafi olur o zaman. İni şey olmaz yani. İni muhaffefe olmaz. Biz neyi arıyoruz biz şimdi? Biz bunu ini muhaffefeye örnek getiriyor. Bak diyor amel ettirilmemiş ayette. Ama ala kıraatin tabi. Bir kıraatte. Nasıl? Şöyle okuyor. İn küllü nefsin lema. Lema. Ma zaide. Lema aleyha hafizun. Lema aleyha hafizun. İn küllü nefsin. Manayı da şöyle veriyor. İn küllü nefsin. Muhakkak ki her nefis lema aleyha. Elbette o nefis üzerine vardır. Ne vardır? Hafizun. Bir hafız, bir muhafız, bir koruyucu, hafaza. Tamam mı? Vardır. Şimdi burada ini muhaffefe. Nereden anladım? Başına bak, haberde lam gelmiş. Lam muzahlaka derler o. İsme dahil olacaktı. İsimde iki harf in ile harf yan yana gelmesin diye habere kaydı. Müzahlaka kaydırılmış yani. Öteye doğru habere gitmiş. Lamu müzahlaka. O lamu farikadır yani. Ha. Lamu farika. Ne demek lamu farika? Ayıran lam. Neyi ayırıyor? Bu inin burada muhaffefe olduğunu bize söylüyor. Yani in burada muhaffefe. Biz o lamdan anlıyoruz ki in muhaffefedir. Onun için lamu farika diyorlar. Lamu zahlika, lamu farika isimleri. Lamu iptida.
Şimdi lema'daki o ma da zaittir. Lema aleyha, lema aleyha hafizun. Evet. Şimdi le aleyha, lema aleyha yani ma geldi oraya zait olarak. Şimdi aleyha hafizun. Hafizun müptedai muahhar, aleyha mukaddem haber. Cümle olarak ne oluyor? İnne küllü nefsin müptedasının haber. Amel etti mi? Bak yok, amel etmedi. Tamam. Ama bizim kıraate göre nedir bu? İn küllü nefsin lemma aleyha hafizun. İn küllü nefsin, hiçbir nefis yok. Ma küllü nefsin yani. İn orada nafiye. Lemma bimana illa, illa manasında. Tamam. Lemma illa aleyha hafizun. Hiçbir nefis yok ki illa varsa aleyha hafizun. Onun üzerinde bir muhafız vardır. İkinci bir örnek daha. Ve in küllün lema cemi'ul ledeyna muhtarun. Şimdi bu da yine bizim kıraate göre gene örnek değil. Ve in ala kıraatin ve in küllün ve in küllün muhakkak ki ve in küllü vahidin yani her bir kimse lema cemi'un le cemi'un ledeyna.
Lama.
Tamam mı? Lema cemi'un ledeyna le cemi'un muhdaruna ledeyna yani. Evet. Le cemi'un le mecmun toplanmıştır yani. Muhdarun hazır edilmiştir ledeyna bizim katımızda. Hepsi, bütün herkes bizim huzurumuzda toplanmıştır. İşte bak in diyor, ini muhaffefedir. Lam, evet lam-ı farikadır. Ma mai zaidedir. Cemi'un ledeyna muhdarun efendim haber amel etmemiş. Bizim kıraate göre ve in küllün lemma cemi'un. Lemma illa manasında. Ve kâlallahu Teala yine Cenab-ı Allah şöyle buyurdu. Bu da yine bizim kıraate göre değil. Bizim kıraatte zaten ve inne küllen değil mi? Ve inne küllen lemma leyuveffiyennehum rabbuke a'malehum. Ve in küllün, tamam mı? Ve in küllün lema ve in küllün efendim böyle de okunmuş. Ve in küllün lema lemma ve in küllün lemma ve in küllün lemma ve in küllün lema ve in küllün ve inne küllen bizim kıraatı ve inne küllen lemma.
Evet. Ve in küllün, önce bize örnek olacak şekilde okuyalım. Ve in küllün lema leyuveffiyennehum rabbuke a'malehum. Ve in küllün lemma. Lemma okuyor. Ve in küllün lemma. Lemma şeyi mahzuf yani. Lemma'dan sonraki fiil mahzuf. Tamam mı? Leyuveffiyennehum rabbuke a'malehum. O da ne oluyor? Kasemin cevabıdır o. Oradaki mukadder kasem var. Ve in küllün muhakkak ki her biri, her bir kimse ve in küllü vahidin yani her bir kimse lemma. Bu lemmadır. Lemma ama o şey illa manasındaki lemma değil ha. Lemma-i cazime var ya fiil mudari cezmeden. Lemma henüz ve in küllün her biri lemma. Ne demek lemma? Lemma yunkas min cezai amelihi. O anlaşılıyor bak. Lemma yunkas noksan edilmemiştir. Min cezai amelihi. Amelinin cezası, amelinin karşılığından hiçbir şey noksan edilmemiştir. Muhakkak ki hiçbir kimse amelinin, yaptığı işin karşılığından noksan edilmemiştir. Leyuveffiyennehum. Vallahi leyuveffiyennehum. Vallahi yani Allah'a yemin olsun ki leyuveffiyenne. Elbette tas tamam ödeyecek. Hüm onlara Rabbuke, senin Rabbin tas tamam ödeyecek. Neyi ödeyecek? A'malehum, onların amellerini Rabbin onlara tas tamam ödeyecek. Tamam. Şimdi ve in küllündeki küllün müpteda oldu. İn ini muhaffefe, küllün müpteda, lemma, lemmanın hani lem ile lemma arasındaki fark neydi? Lemmada fiili hasfedilirdi. Lemde fiili hasfedilirdi. Lemma yunqas min cezai amelihi veya da lemma yankus noksan etmemiştir. Lemma yunkas noksan edilmemiştir. Hiçbir kimse eksiltilmemiştir min cezai ameli. Amelinin cezasından, ameline verilecek olandan eksiltilmemiştir. Herkes, nereden anlıyoruz bunu? Çünkü leyuveffiyennehum rabbuke amalehum diyor. Andolsun ki senin Rabbin onların amellerinin karşılığını onlara ne yapacak? Tas tamam eksiksiz ödeyecek. Tamam. Yani bu lemma şey değil yani illa manasındaki lemma değil. Lemma fiil muzari cezmeden lemma.
Peki bizim kıraate göre nasıldır? Ve inne küllen lemma. Değil mi? Bizim kıraatte öyle. Ve inne küllen lemma leyuveffiyenum rabbuke amelen. Ve inne küllen bizi amel etmiş. Çünkü innedir zaten. Muhaffef değil. Onun için diyor ki müellif bak. Kara'ya okudu el haramiyani. İki harami. Yani iki tane harami dediği kimdir? İbn Kesir Mekki, Nafi Medeni.
Hmm.
Kıraat imamlarından İbn Kesir Mekki ve İmam Nafi Medeni. Bu iki harami okudu ve Ebu Bekir'in bir de Ebu Bekir okudu. Tamam mı? Ebu Bekir'in Ebu Bekir. Kimdir bu? Ravi Asım. İmam Asım'ın ravisi Ebu Bekir. Bu da okumuş. İki harami Mekki ve Medeni olan Mekki İbn Kesir, Medeni olan Nafi. Bunlar okudular. Bit tahfifi. Tahfif ile okudular. Tahfif in küllen diye yani okudu. İn küllen vel i'mali amel ettirmekle. Yani in küllen, in küllün. İn küllün olursa amel etmemiş. Tamam mı? İn küllen olursa ini muhaffefe amel etmiş. Tamam mı? Amel ettirilmemesi evla idi. Racihti. Amel ettirilmesi de neydi? Caiz. Evet. Tamam.
Evet.
Fe emma lakin, ama lakine gelince bu lakin ne olduğu halde? Muhaffefeten, muhaffefe olduğu halde. Muhaffef olduğu zaman da lakin fetuhmelu. Fetuhmelu ihmal edilir. Yani amel ettirilmez. Tamam. Amel ettirilmez. Ameli lağv olur yani. Ve zâlike bu şerh. Ve zâlike bu niçin? Li zevali ihtisasıha, bu lakinin mahsus olması ortadan kalktığı için. Neye mahsus olması? Bil cümletil ismiyeti. İsim cümlesine mahsus olması ortadan kalktığı için. Artık isim cümlesine mahsus değil, fiil cümlesine de dahil oluyor. Fiil cümlesine dahil olunca artık fiilde amil değil bunlar. İsimde amildirler. Yani fiil cümlesine mahsus olma özelliği ortadan kalktığı için ihmal edilir. Yani amel ettirilmez, amil kılınmaz. Allahu Teala, Cenab-ı Allah buyurdu. Ve mâ zalemnâhum. Ve mâ zalemnâ. Biz zulmetmedik.
Hüm onlara. Biz onlara bir haksızlık etmedik. Velakin ancak kanu oldular. Hüm onlar. Ancak onlar oldular. Nedir oldular? Evzalimine zulmedici kimseler oldu. Bak lakin muhaffefetün. Değil mi? Lakin muhaffefe. Nereye dahil oldu? Kanu humuz zalimin. Kanu humuz zalimin fiil cümlesi. Fiil cümlesine dahil oldu. Muhaffefe olduğu zaman da bak isim cümlesine mahsus olma özelliği kalmıyor. Ama leyte öyle değil. Bak leyte ma oluyordu ancak isim cümlesine dahil oluyordu. Ya. Ha isim cümlesine dahil olması kaldığı için leytede amel ettirilmesi de caiz oluyordu. Amel ettirilme ama lakin öyle. Lakin muhaffefe oldu mu fiil cümlesine de dahil olabiliyor. İsim o zaman ihmal ediliyor. Amel ettirilmiyor. Yani. Ve kâle Teala, bak Cenab-ı Allah şöyle buyurdu. Lakinir rasihune fil ilmi, bak. Lakin er-rasihune. Bu nedir? Mübteda. Lakinir rasihune fil ilmi minhum vel müminune, evet, yu'minune billahi vel yevmil ahir. Ayetin devamı öyle. Değil mi?
Evet.
Lakinir rasihune fil ilmi minhum vel müminune yu'minune billahi vel yevmil ahir. Evet. Şimdi burada bak lakin muhaffefe. Nereye dahildi? Er-rasihune mübteda. İleride gelen haberi ileride geliyor. Yu'minune cümlesi. Bak isim cümlesine de dahil oluyor. Lakin isim cümlesine de dahil oluyor. Fiil cümlesine de o zaman isim cümlesine de dahil oluyor. Fiil cümlesine de dahil oluyorsa amel ettirilmiyor o zaman. Muhaffefe olduğunda artık ihmal edilir. Amel ettirilmez. Şimdi fedehalet diyor. Bak dahil oldu gördüğün gibi. Fedehalet dahil oldu lakin yani. Lakin dahil oldu. Ne üzerine dahil oldu? Alel cümleteyni. İki cümlenin üzerine. Yani alel cümletil ismiyeti ve alel cümletil fi'liyeti. İsim cümlesine de fiil cümlesine de dahil oldu. İsim cümlesine dahil oldu. Lakinir rasihune fil ilmi minhum vel müminune yu'minune billahi. Evet. Fiil cümlesine dahil oldu. Ve lakin kânû humuz zalim. Kânû humuz zalimin. Kânû ef'al-i nakısından fiil. Vav onun ismi. Hüm damir fasıl. Ez-zalimine kânın haberi. Kâne ismi haberiyle cümle-i fiiliye. Lakin rasihune fil ilmi minhum amel ettirilmemiş. Er-rasihune mübteda. İleride gelen yu'minune cümlesi mübtedanın haberi, isim cümlesi. İsim cümlesine de dahil oluyor. Fiil cümlesine dahil. Ha isim cümlesine dahil olma, ancak isim cümlesine dahil olma özelliği ortadan kalktığı için tühmelü. Ne demek? Amel ettirilmez.
Evet. Muhaşşi Muhammed Muhyiddin Abdülhamid diyor ki altta müellif hazretlerinin kelamından zahir olan, yani ilk bakışta fark edilen, anlaşılan ve vacip olarak ihmal edilir. Vaciptir yani. Amel ettirilmemesi. Ve la yecuzu i'maluha. Amel ettirilmesi caiz değil. Böyle anlaşılıyor. Fakat diyor bu cumhur nuhatın görüşüdür. Nahivcilerin genelinin görüşü. Lakin vücuben ameli ne yapılır? Lağvedilir. Lakin olduğu zaman, muhaffif olduğu zaman vücuben amel ettirilmez. Fakat diyor Yunus bin Habib ve Ahfeş diyor. Tamam, ve zâbe Yunus bin Habib ve Ahfeş ile ennehu yecuzu ma tahfifiha bak. Tahfif edilmesiyle beraber caiz olur. Ne caiz olur? En ta'mele en nasbe ve refa. En ta'mele amel etmesi, tamam mı? Lakinin en nasbe ve refa. Yani nasbı da amel edebilir, refi de amel edebilir. Ne demek? En nasbe ve yani lakin aynı. Nasıl ki lakinnel alime faizun. Nasb ediyor, isim alıyor, ref ediyor. Aynı ameli yapabilir. Amel etmesi de caizdir. Yani ismini nasb haber ref ederek gene amel edebilir. Tühmel. İhmali de nedir? Caizdir. Tamam. Evet. Ahfeş diyor bunu söylemiş. Emmel Ahfeş ve kâle der ki kıyasen ala ahavatiye. Diğer kardeşlerine kıyasla. Evet. Kıyas ala ahavatiha, kardeşlerine kıyasla. İn, en ne yapıyor? Amel ediyor.
Evet.
İnin mesela amel etmesi caiz, amel etmemesi caiz, amel ettirilmemesi ercah, racihttir. En amel ediyor. Diyor ki bu niye amel etmesin yani? Lakin de amel etme. İmam Yunus ise o da iddia ediyor ki amel ettirildiği Araplardan duyulmuştur yani. Araplardan duyulmuş. Ama Musannif'in görüşü, Musannif Hazreti İbn Hişam'ın sadece fetühmelü dedi, bıraktı.
Hmm.
Amel ettirilmez. Tamam mı? Amel ettirilmez. Amel ettirilmez dedi, bıraktı. Ne amel ettirilmemesi vaciptir, ne amel ettirilmemesi caizdir, bir şey demedi. Sadece fetühmeli. Amel ettirilmez dedi. Ama cumhur ulemaya göre, cumhur nuhata göre amel ettirilmemesi vaciptir. İzharda da o şekilde geçmişti. Peki ve emma en ona geldik. Velhamdülillahi Rabbil alemin.